Sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Arkadaşlar bu aralar sık video çekebilirim ama yani bir günde iki video, iki günde üç video falan çekerim en az. Ya da iki günde bir video falan çekebilirim. Kayıt B'ye gireceğim. Baştan başlayalım. Geç. Boşanışıyor. Keşke atlama yeri olsun. Arkadaşlar bu tablette olduğum için ben aslında oyunu bitirmi, bitiriyordum. yirmi dokuz tane ayı kurtarmıştım. Daha ayı kurtarmıyorum çünkü çölde ve kar vadisindeki ayıları hiç sevmiyorum. Hepsinde para toplamam gerekiyor. Bizim ayı uyuyor. Ben buradaki görevleri asla yapmadan geçeceğim. Çünkü canım çok ben çok sıkıcı ya bu görevleri yapmak. Öyle. Çıkart. Çıkarttık şu ağacı. Yani oğlum, oğlum. İstemiyorum ya. Şunu geçebiliyorsun. Ya. <laughs> Tamam tamam. Super Bear Adventure. Şimdi parkur mu açsam? Hmm. Parkur açacağım ben ya. Bana ne? Aa, ilk buraya gitmemi istiyor. Neyse ben. Kaplumbağa köyünde elmas alacağım şeyde. D G P'de elmas alacağım. Tamam. Tamam tamam. Elmas alacağım, başladım. D G P'de elmas alacağım. Aa, al alamadım. Bir daha. Ya git. Ey kö ayı köyüne döndüm yanlışlıkla ya. Bir tane alayım. Diğerlerinin hepsini al ya da altın alacağım, bana ne ya. Elmastan bana ne kardeşim.
Aldım bu arada, yanlışlıkla aldım ya elmas. Şimdi şeye baba kurtarmaya gideceğiz. Bilerek seviyeyi yeniden başlatıyorum. Tabletten oynuyorum bu arada. Altın alacağım ben Bob'da. Çünkü Bob'da elmas almak çok zor. yirmi dört saniyede alma, ay yirmi saniye almam lazım. Ben telefonda aldım tabii ki. Adam. Yanlış yaptım ya. Neyse daha hızlı bir şey yapacağım. Ya ananı. Arkadaşlar devam ediyorum. Ben bu sefer direkt oradan gitmeyi tercih ettim. Aslında farklı yerlerden de gidiliyor. Oo, dört saniyesi farkıyla elmas yapmadım. Neyse buraya benim otuz saniyede almamız lazım diye biliyordum. Evet. Yapamadım. Çünkü Bobo kurtardığım için on saniyede de bunu, bunu kurtarmam lazım. Lan! Anahtar elimde. Ha yok. Yok. üç kişi kurtardım mı? Ben anahtar bende sandım. Ama nasıl olacak? Aa Bobo. Bobo. Yok ya. Bana ne oğlum. Yaptım. Elini yaptım. Şimdi kaplumbağa golemine en kolay yoldan gideceğim. Mas ne yapıyorsun oğlum? Her yerde yine koşturuyorsun. Her zamanki gibi. Ya hayır, orayı açmadığım için. Ya ne alaka?
Açıl. Açıl. Seviye yeniden başla. Elmas altın almak istiyorum. Arkadaşlar farklı oyunlar oynayayım mı? Sizin istediğiniz. Ya kankam. Normalde on beş saniyede giriyordum. Ben onu çok geçtim. Gel buraya. Bir dakika on saniyede falan bunu yapmamız lazım. Bir dakika on beş saniyede yani. Ama elli saniyede de elmas almak için. Oğlum daha yeni elmas oldu. Nereye gidiyorsun? üç, iki, üç ve son. Vurdum. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi konuşma. Hayır, bir on. Tamam. Daha kolay yapacağım. Bir dakika on beş saniyede yapacağım. Ben çok geç yaptım ya. Hayır. Ya. Ya ama ağacına da ya. Ya çıktım ya ama ben ya. Ya bu ne? Ya bu ne ya? Zıplatmıyor var ya, yeter ya. Ya senin de reklamının.